İyisin tabii. Geliyorum şimdi, su alıyorum. Bir saniye, şimdi içiyorum. Sen sevildin, ben bekledim. Rahat tabii. Vallahi çok rahat şu an. Selam. Hoş geldin yar. Yüreğime be. Evet, bugün ne yapıyoruz? Tercih senin oynuyoruz. Şunu mu istersin yoksa bunu mu istersin? Sen bilirsin. Yapıyoruz. Evet, bu keyifli videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman ladies and gentlemen'e videoya akıyoruz. Böyle akıyoruz. Bir itirazınız mı var? Ben böyle akıyorum. Evet, bir kediyi mi kurtarırdın, bir köpeği mi kurtarırdın? Aa, ikisini de kurtarmak isterim. Fakat iki tercihim varsa köpek de tercihimi kullanmak istiyorum. Kediye çok üzülüyorum şu anda. Yüreğim ciğerim yanıyor. Benim kedi korkum var. Alsam onu bir cırmık falan, bir anda panik. Ben korkarım o tarz şeylerden. O yüzden yapamam. Onu kurtarayım derken kendimi de öldürürüm. Cümbür cemaat gideriz valla. Demir çividen bir yatak mı? Yoksa sert kayadan bir yatak mı? Ben sert kayayı seçerdim çünkü benim arkadaşlar biliyorsunuz ki soyadım Kaya. Benim çok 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 büyük atalarım Kaya'ymış. Kaya'ymış yani. Sonradan bir insanlığa geçiş o ama. Neyse, soyadım da Kaya. Ben de Kaya gibi bir insanım. Ne olacak, kaya koymaz bana. Otururuz orada, yatarız orada yani. Çivi her tarafıma batar. Girmediği delik kalmaz. Kız bir bugüne kadar bir kulak mememi şey yapmadılar. Çivi onu da yapar. Kaplan mı aslan mı? Valla ikisi de vahşi. Ama ben vahşileri severim arkadaşlar, biliyorsunuz. Hiç fark etmez. Kaplan da olur, aslan da olur. Aslan olur ya. O yelelerini böyle alırım, tararım onun ya. Saç bakımını yaparım onun ya. Öf! PlayStation mı, Xbox One mı? Xbox One, PlayStation, aman neyse ne. Ben PlayStation derim. Şey yapıyormuşum değil mi? Ay hangisini derim? Bu stresini yaşayan çocuklar vardır ama muhakkak vardır. Ama ben yaşamam. Çünkü neden? Olgun bir insanım. 34 yaşındayım. Biraz olgunlaştığım için çok gerek yok benim için. Bir de böyle çok tutkum da yok benim öyle şeylere. Elektriksiz bir hayat mı? Arkadaşsız bir hayat mı? Ay elektriksiz bir hayat herhalde. Arkadaşsız bir hayat olur mu abi? İnsan kafayı yer. Bir konuşmayacak, konuşamayacak bir insanın... <gasps> Bak ben hayatımın bir döneminde yaşadım onu. Gerçekten çevremde bir tane insan yoktu. Ve çok kötü hissediyordum kendimi. Bok bir durum o. Onun için elektriksiz yaşarım, arkadaşsız yaşamam. İletişim, yüz yüze iletişim çok önemli. Kafanın dişle kaplı olması mı? Kafanın gözle kaplı olması mı? Kafam gözle kaplı olsun ya. Niye dişle kaplı olsun? Baksana şunun suratına, ne çirkin, hiç olmaz yani.
Ben seksapal bir insanım. Bu gözler mözler beni bayağı bir seksi de gösteriyor. Baksana şuna. Var ya, kalp gözü, akciğer gözü, böbrek gözü var. Her şeyin gözü var. Yani bu kadar gözüm olsa vallahi gözümden hiçbir şey kaçmaz. Sürekli terlemek mi? Kocaman kulağa sahip olmak mı? He. Kocaman kulağa sahip olurum ya. Sürekli terle, bir de kokar o. Leş gibi. Buradan bu arada gerçekten bakın yaz geldi yine. Deodorant diye bir şey var. Bu icat edildi. Yıllardır insanlar söylüyor. Bundan rahatsız olan insanlar söylüyor. Abi ter kokunuz sizin burnunuza gelip de sizin burnunuzun direği nasıl kırılmıyor ya? Ya benim acıyor, anladın mı? Burnumun dili olsa o anda kurban olayım mekanı terk etler ya. Yani siz kendi kokunuzu nasıl almıyorsunuz? Bir kolunuzu da mı açmıyorsunuz? Kız foseptik çukuru gibi kokuyor. Bir de zaten hava iyice sıcak, yapmayın bunu. Yani size yazık değilse bir etrafınızdaki insanlara yazık. Yani bir çeşit de yok bu koltuk altı kreminden. 105 çeşit var. Arkadaşlar geliştik, medeniyetin başkentinde olmasak da medeni olun ya. Neyse sizden ricam, karşıdan karşıya geçerken ilk önce sağ sonra sol. Koltuk altı spreyi sıkın ya. Sürekli dondurulmuş gıda yemek mi? Sürekli çorba içmek mi? Ben zaten sürekli dondurulmuş gıda ben çorba içmeyi sevmiyorum ya. Çünkü şey hoşuma gitmiyor. Böyle çorbanın arasında böyle bir pütürlük kaymak falan o oluyor ya. Onu ağzıma geldiğinde bak öğürmek öğürüyorum da. Onun için çorbayla benim çok aram yok. Dondurulmuş gıda da onunla da çok aram yok. Anne yemeğini seviyorum ben arkadaşlar. Ama dondurulmuş gıda derim burada yani. Bugün içinde bir dilek dilemek mi? Bir yıl içinde 3 dilek dilemek mi? Bir gün için ha. Bir yıl içerisinde 3 dilek dilerim. Ben sabırlı insanım. Zaman konusunda fazla sabırlı bir insanım. Onun için hiç önemli değil. Neden 2'den gideyim yani? Yavru köpek mi, yavru kedi mi? Yine köpek diyeceğim. Ama kediler de çok tatlı ya. Yavru kedilere dokunabiliyorum. Onlarda bir problem yok da büyükler beni çok korkutuyor. Kağıt yemek mi, plastik yemek mi? Kağıt yerim abi. Plastik şey diyormuşum. Mideme dokunur. Çünkü günlük hayatımda her Allah'ın günü 10 tane A4 kağıdı yiyorum. A5 de oluyor. C4 de oluyor. Oluyor da oluyor. B, F, B. Ay plastiği nasıl ısıracağım da o olacak da falan da filan da yok kağıdın, hani kağıt işte. Ayda yalnız kalmak mı, Mars'ta yalnız kalmak mı? Ben bu 3+1 evde yalnız kalmışım. Ha Ay ha Mars koyar mı bana? No it isn't. Ama ben Mars derim ya. Mars, Mars, Mars. Ay da olur ya. Öf yok, Mars, Mars. Tamam, karanlığı seviyoruz ama çok ürkütücü bir orası. Mars'a sanki her gün gidiyorum öyle bir. Seni sevmeyen biriyle evlenmek mi? Aşık olmadığın biriyle evlenmek mi? He.
Yani aşık olmadığım biriyle evlenirim herhalde. Beni sevmeyen biriyle her gün yani gözlerinin içine bakmak, o sendromu kendime yaşatamam. Bir başkası yaşasın, beni ilgilendirmez yani. En azından beni seviyor derim karşı taraftaki. Ay ne iğrenç insanım ben be. Fitne fücurluk desem var. Art niyet desem her şey var. Hamsterla konuşmak mı, köpekle konuşmak mı? Köpekle konuşmayı tercih ederim. Ya Cedric'le gerçekten bir konuşabilse. Uyuz, inat etti konuşmuyor <laughs> diyormuşum. Bir konuşabilse, ah neler konuşacak da, ah neler konuşacak da bunu zapt edemem. Yok, bir düşündüm de. İkisini de tercih etmek istemiyorum aslında. Yok yok ya, köpek köpek, Cedric, Cedric'ten. Zengin ve mutsuz olmak mı, fakir ve mutlu olmak mı? Ya üf. Ben bunun videosunu çektim, biliyorsunuz. İkisi de eşit ki ya. Öyle seçenekler veriyorsun ki yani. Zengin ama mutsuz olmayı tercih ederim. Üzülüyorsam üzerimde şık kıyafetler olsun ya. Saçmalamayın. Dolarla sileyim gözyaşlarımı. Her soruya evet demek mi? Her soruya hayır demek mi? Her soruya evet demek. Şimdi bana öl derse ona da evet diyeceğim. Bana çok güzel tekliflerde de bulunabilirler. Onlara hayır demek de olmaz. Ben evet derim ya. Kertenkele yemek mi? Akrep yemek mi? Hayır be. Hiçbirini yemek istemiyorum. Kertenkelenin tipine bak, şöyle bir duruyor. He. Ama ben şey derim herhalde. Kertenkele. Kuyruğundan bir kıptırık alırım, yedim derim. Hadi. Hadi. Kurt adam olmak mı, vampir olmak mı? Abi vampir olmak. Gerçekten varsa beni gelin ısırın. Beni kendinizden yapın. Çok seksi oluyorlar. Bir de nazik. Bak seksiyim. Yakışır da bana. Her zaman bunu söylüyorum. Bak dişlerim de var şurada artık. Yani hani varsa aranızda beni izleyicilerden vampir varsa gelin ısırın. Kanımda 0 RH pozitif. Yani bunu bir düşünün. Yani ölmüyorlar falan, bir güneş ama ne olacak, çıkmam. Bak yaz günü kavurucu sıcakta fenalık geldi, klimanın önündeyim. Astronot mu öğretmen mi? Astronot abi. Korkuyorum morkuyorum ama astronot acı. Star Wars evreni mi Hobbit evreni mi? Hobbit evreni. Kutup ayısıyla mı güreşmek, kaplanla mı güreşmek? İkisi de benim ağzıma sıçar ki. Yani şu kaplanın tipine bak. Bakışlarında meymenet yok. Kutup ayısıyla güreşirim ya. Yok yok. Kaplanla güreşirim. Tamam, kaplanla. Kaplanla güreşirim artık. Güreşiriz be. Kırkpınar güreşçisiyim. Böyle yapıyormuşuz değil mi? Tarlada kaplan. Of of. Seni file çeviren büyücüyü mü? Seni karıncaya çeviren büyücüyü mü? Ne yapacağım o büyücüyü? Sıçacağım mı ağzına? Anlamadım ben.
Eğer ağzına sıçacaksam karıncayı. Ama yok fil fil. Hayatımda bir kere büyük olayım lan. Vallahi lan bir hiç yaşamadım. Bu nasıl bir duygu hiç bilmiyorum. Onun için fil diyorum ben. Elephant. Sürekli ayakta durmak mı? Sürekli oturmak mı? Sürekli ayakta duramam abi. Benim mümkün değil. Ayakta kimse tutamaz yani. <coughs> Sürekli oturmak mı? Mümkün değil. Beni kimse sürekli otururum. Otururum valla, pozisyonumu değiştire değiştire. Yani canım sıkıldıkça o pozisyonda otururum. Canım sıkıldıkça başka pozisyonda otururum. Hiç yeni yıl kutlamamak mı? Hiç doğum gününü kutlamamak mı? Ben bugüne kadar hiç doğum günümü kutlayamadım ki diyormuşum. Nasıl bir yalan? Yeni yılı kutlayamamak mı? Doğum günü. Doğum günü ya. İnsanların bence zaten her zaman söylerim. Çok aristokrat bir insan olduğum için insanların hayatında gerçekten mutlu olması gereken, zorunlu olduğu bir gün var. O da doğum günü. Onun için yeni yılı geçerler, doğum günümü öperler. Evet, ısırgan otu, tuvalet kağıdı mı, bulaşık teli, banyo lifi mi? Oha! Bulaşık teli, ay manyak mısınız siz be? Isırgan otu, tuvalet, bu ne yapar o benim şeyimi? Hoş değil. Hiç hoş değil. Ne gerek var o zulme, onu yaşatmaya? Bulaşık telli banyo lifi. Tam bulaşık telli banyo lifini tercih ediyorum. Hiç o ısırgan otunun kaşıntısı maşıntısı tarihi mahveder insanı. Evet. Ayı mı balık mı? Ben ayı olayım ya. Balık no. Yani. Küçük olurum şimdi gider. Bir de köpek balığı falan olsam da köpek balığı da çok çirkin. Meymenetsiz bir hayvan. Ayı olayım en azından, bir korkutucu olayım. Bir yapayım da korksunlar yani. Kimse bana dadanamaz. Orman mı perili ev mi? Ben orman alayım canoşki. Valla diğer alemle hiç işim olmaz benim. Kulenzü bir Rabbin nas melikin nas diyorum bu konuyla ilgili. Yelkenli mi karavan mı? Yelkenliyi tercih ederim. Gerçekten. Yelkenli, evet, yelkenli. Fakir bir gezgin mi, milyoner mi? Tabii ki milyoner. Bu soru mu ya? Soru mu bu be? Herkese aşık etmek mi, zihin okumak mı? Herkese aşık ediyorum kendime çok şükür. Zihin okumayı isterim. Bazen gerçi insanların gözlerine baktığımda ne istediğini ya da ne düşündüğünü algılayabiliyorum. Ama nadir zamanlarda da gerizekalılığım bir tutuyor. Hiçbir şey anlayamıyorum. İşi garanti altına almak için zihin okumayı tercih ediyorum. Kısa süreli hafıza mı, uzun süreli hafıza mı? Kim kısa süreli hafızayı tercih eder abi? Bir anda alakasız biri çıkıyormuş videoya, değil mi? Ben tercih ederim.
Tamam neyse devam ediyorum. Soğuk yer mi sıcak yer mi? Sıcak yer abi. Soğuk no yani. Götüm titriyor. Yanardağ patlaması mı meteor yağmuru mu? Ya meteor yağmuru ya. Yanardağ patlaması şimdi meteor yağmuru görsel güzel olur. İki story çekeriz. Yanardağ da şimdi hoş değil. O da şimdi meteor da üzerimize falan. Aman parıltılı ölürüz be. Beyaz oda, karanlık oda. Beyaz odayı tercih ederim. Vahşi doğa, sokak. Vahşi doğayı tercih ederim. Çünkü bazen, hatta çoğu zaman, hatta çok çok çoğu zaman hayvanlar insanlardan çok daha anlayışlı, merhametli, baba yiğit, başka bir terim bulamadım, olabiliyorlar. Ama vahşi doğa bir düşünmedim değil. Aman 3 günlük dünya zaten. Sıkıcı iş mi, eğlenceli iş mi? Soruya bak. Tabii ki sıkıcı iş. Niye eğleneyim abi, saçma sapan ya. İstemiyorum eğlenmek falan. Garip garip dalgalar ya. Oturup sıkılmak istiyorum. Bunun neyini algılayamıyor insanlar. Ben bunu çözemiyorum ya. Çok gereksiz yükseldim bu arada, farkındayım ama sıkılmak istiyor. Büyük eller mi, büyük ayak mı? Büyük eller mi? Büyük ayaklar ya. Ellerimden memnunum. Ayaklarımdan memnun olmadığım anlamına gelmiyor bu. Ayaklarımdan da çok memnunum da. Yani tercih etsem ayak. Yani ettim zaten. Robot mu, uzaylı mı? İkisi de ileriki, çok ileriki zamanlarda bizim belamızı cücükleyecek. Bak bu YouTube videosu burada kayıtlı. İleriki gelecek nesillere sesleniyorum. Ha uzaylılar tarafından bok yediniz, ha da robotlar tarafından bok yediniz. Bilginiz olsun. Biz o zaman olmayacak ama bilginiz olsun. Ne yapacaksınız? Kaçın. Yapacak bir şey yok. Artık kanınızın son damlasına kadar savaşın, kaçın. Buradan gelecek nesile de seslendim. Vicdanım rahat, diğer tercihimde bulunabilir. Aa, tercihte bulunmadım ki. Ben uzaylı diyorum. Fil burun, zürafa boyun. Zürafa boyun. Uzun uzun olayım. Sıkıntı değil. Zürafa boyun öyle bir boynumun olduğunu düşünsene. Yemek yiyorum, aşağı inene kadar, mideye ulaşana kadar 45 dakika geçiyor. Mide artık böyle gönder gel gel havayla çekelim artık, gelmiyor da ya. Mağarada yaşam mı, ağaç evde yaşam mı? Ay mağarada seksi olur, ağaç evde seksi olur ama ağaç bir dakika. Ağaç evde yaşarım ya. Banyo yapmadan temiz çamaşır mı? Banyo yapıp kirli çamaşır mı? İkisi de aynı bokun laciverti be. Aa. Ama kirli çamaşır falan giymeyeyim ya. Banyo yapmadan temiz çamaşır. Kirli çamaşır niye giyeyim be? Duyduğunu hatırlamak mı, gördüğünü hatırlamak mı? Gördüğünü hatırlamak. Nefesinden tanımı, sesinden tanımı. Niye nefesinden tanıyayım insanları? Bana ne? Ya kokuyorsa o sürekli Sen üf, çok kötü kokuyor. Sen Cumhur sen misin? Öf evet sensin be falan. Nasıl hoş değil o. Sesinden tanıyayım. Hemen tek dilek, sonra üç dilek, sonra üç dilek diyorum. Diyorum. Bir kişi mi 100 kişi mi? Yani 100 kişiyi kurtarmayı tercih ederim açıkçası. Büyük böcek mi, kedi köpek mi? Ben niye büyük böceği tercih edeyim? Korkuyorum zaten. Gerçekten büyük böceği tercih eden bir insan evladı var mı? Yine biri çıkıyormuş değil mi burada? Ben tercih... Öp! 300'ler mi para mı? Abi yani 300'ler tamam tatlış falan ama bunlar sıçıyor. Bebekler sıçıyor ve çok kötü kokuyor gerçekten. Ben para diyorum. Ya bak para deyince bile para kokusu geliyor burnuma. Yani para. Mesela sen beni parayla satın alabileceğini düşünüyor musun? Doğru düşünüyorsun. Diş fırçalamak mı, popo silmek mi? Abi niye popo sileyim? Diş fırçalarım. Bakterilerle konuşmak mı, hayvanlarla konuşmak mı? Hayvanlarla konuşmak. Kız bakteri, hangi bakteriyi göreceğim de? Ay canım selam, ne haber? Ne konuşacağım ben elin bakterisiyle? Nerede denk geleceğiz biz onunla? Sinek mi, balık mı? Ha, balık balık. Ne yapayım yani? En azından suda falan şey yüzeyim. Balık, ay sinek çöplerde möplerde sürekli. Büyüyünce fakir mi, büyüyünce zengin mi? Tabii ki zengin. Saçma sapan zorular. Zorular. <laughs> Zorular zormayın. Dağı aşmak mı, denize aşmak mı? Ha. Denizi orada da şey var. Dağda da kayarsın. Üf. Dağı aşmak, dağ. Ne yapayım artık? Bu kalemun deri mi, çok terlemek mi? Bu kalemun deri. Çok terlemek hakkındaki fikrimi kesinlikle söylemiştim az önce. Asla yemek yeme mi, açlık mı? İkisi de uyar aslında bana. Ben çok çünkü yemek yemeyi seven bir insan olmadığım için açlık diyeyim ben. Düşmanınla yaşamak, dostunu görememek. Dostunu görememek diyeyim. İkisi de aynı yani. Düşmanla da yaşaya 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 artık yani alışırsınız. Hatta aşk bile doğabilir. En büyük aşklar nefretle başlar. Evet, aşırı kıl mı, az saç mı? Aşırı kılı tercih ederdim herhalde. Bilemedim. Evet aşırı kıl. İnek mi köpek mi? İnek. İnek abi. Kusura bakma Sedrettin. Ama ineklere karşı çok ayrı bir sempatim var. Yani bir yolda inek göreyim, gider öperim. Öperim yani. Tam burasını öperim. Nasılsın derim, iyi misin derim, keyfin nasıl derim.
Adada yalnız mı, çok konuşan biriyle mi? Adada yalnız. Vallahi parçalarım onu. Tam konuşsun da tam bir yere kadar ama çok konuşması yok, benim beynim en fazla zaten böyle çok konuşan insana tahammül seviyem benim bir saat, 1,5 saat. Lüks araba mı, gizli kütüphane mi? Ay gizli kütüphaneyi ne yapacağım ben aşkım? Canım lüks araba tabii ki. Öf, bu da saçma sapan bir soruydu. Oh ne tercihlerde bulundum ya. Ben bu videoyu çekiyorum ya. Keşke bulunduğum tercihler bazıları mesela o zenginlik vesaire vesaire. Zenginlik, mutluluk, para falan, asillik. Bunların hepsi videodan sonra kapımın önünde olsa. Hani evren getirse. Merhaba, az önce dilemiştiniz şimdi. Ah keşke be keşke. Evet arkadaşlar, umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Ben aşırı keyif aldım. Siz de aldınız diye düşünüyorum. Neyse, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.